Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kızıl Goncalar videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Kızıl Goncalar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Vahit'in vedası sonunda gerçekleşti biliyorsunuz arkadaşlar. Peki sizler Vahit'in vedası hakkında neler söylemek istersiniz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Sizce kalmalı mıydı yoksa vedası iyi mi oldu? Fikirlerinizi bekliyor olacağım arkadaşlar. Peki Sadi Hüdayi e, durumu ne olacak? Sadi Hüdayi arkadaşlar tabii ki de Cüneyt'in karşısında duran çok büyük güçlerden birisi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cüneyt ve Sadi Hüdayi cephesinde neler yaşanacak? Öte yandan Meryem ve Zeynep cephesinde de efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Zeynep tabii ki de arkadaşlar Cüneyt, e, Cüneyt faktörünü hiçbir şekilde arkadaşlar pes etmiyor ve Meryem Zeynep'i Cüneyt'ten koparmak için elinden geleni yapsa da başarılı olacağını sanmıyorum. Sizler de arkadaşlar Cüneyt ve Zeynep aşkı hiç bitmesin isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.